Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu videoyu izleyenler bilir, dikkat edin. Bakın düzeltme yaparsa yandım anam demenize vakit bile olmadan aşağı lambadan düzeltme yapabilecek hisseler demiştik. Tera, Kiler ve Işıklar Enerji. Işıklar Enerji'nin durumu çok iyi değil. Şimdi grafikleri de göstereceğim arkadaşlar. yüzde on beş yirmi kayıp. Yaklaşık üç dört günde yüzde on beş yirmi kayıp yaptı gözüküyor. Ee, tabii arkadaşlar bakın bu tür uyarı videoları mutlaka yayınlıyorum. Bunu herkes açık. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bunun dışında aynı videonun fırsat olabilecek hisseleri de var arkadaşlar. Bakın bunlar dikkat etmeniz gereken bir de fırsat olabilecek hisseler. Tabii bunları kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan üye olan arkadaşlarımız görüyor arkadaşlar. Yeni uyarı videomu da yayınlayacağım. Şimdi hatta ekleyeceğim videonun sonuna doğru. Şimdi bakın arkadaşlar burada özellikle Işıklar Enerji Yapı Holding'e baktığımız zaman, Kiler Holding'e baktığımız zaman neler gözüküyor yeni videomuzda. Bakın Kiler Holding arkadaşlar yüz elli dört liraydı listede uyardığımız zaman şu anda yüz kırk dokuz lira. Çok ciddi düşüş yok ama İ E H O'ya bakalım arkadaşlar. Hemen İ E H O'da durum nedir ne değildir diye. Bakın bu turları mutlaka takip edin arkadaşlar. yüz otuz pardon yirmi dokuz lira arkadaşlar. yirmi dokuz lira altmış sekiz kuruş uyardığımızda buradaydı. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar şu bölgedeydi. Hemen otuz altı otuz altı evet şu otuz yedi buçukta arkadaşlar. on dördün ayın on dördünde uyardık. Şu anda yirmi dokuz altmış sekiz yaklaşık olarak da yedi buçuk sekiz lira. O da yüzde kaç yapıyor arkadaşlar? Kabaca üç desek yüzde yirminin üzerinde. Hemen şuradan bakalım. yüzde yirminin üzerinde bir kayıp var gözüküyor arkadaşlar. Şöyle evet. Hemen bakalım. yüzde yirmi nokta yetmiş yedi uyarıdan sonra. E şimdi arkadaşlar dikkat etmekte fayda var bu tür hisselere. Şimdi bakın hemen Tera Yatırım Holding, Tera Yatırım Teknoloji'ye baktığımız zaman R S I değeri doksan dört arkadaşlar. Bakın çok dikkatli olun. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bu bedelli açıkladı. Bedelli de biliyorsunuz ki cebinizden para ne yapacak arkadaşlar? Çıkacak. Bu yüzden de çok çok dikkatli olmanız lazım. Yani bir tane hisseniz varsa yüzde yüz bedelli ise bir hisse rüçhan hakkınızda bir ise bir T L pardon ödemek zorundasınız. bin tane hisseniz varsa bin T L ödemek zorundasınız. Ama yüzde yüz bedelli ve bir tane rüçhanınız varsa. yüzde iki yüz ise arkadaşlar iki T L her bir hisse için iki T L. yüzde üç yüz her bir hisse için üç T L arkadaşlar. yüzde dört yüz her bir hisse için dört T L ödeyeceksiniz. Rüçhan hakkı bir ise, rüçhan hakkı iki ise arkadaşlar şu anda ben hatırlamıyorum çünkü yaptığımı. Ee, S P K ne yaptığını hatırlamıyorum. Rüçhan hakkı iki ise arkadaşlar yüzde oran çarpı rüçhan hakkıyla da çarparsınız. Yani yüzde yüz bedelli ve bir rüçhansa bir, yüzde iki yüz bedelli ve iki rüçhan hakkı ise dört T L ödemek zorundasınız. Neyse bunu da anlatmış olduktan sonra bakın Tera'ya özellikle dikkat edin arkadaşlar. doksan dört nokta kırk dört. Bedelliyi genelde kimse sevmez. Bu yüzden hani baktığımız zaman biraz e, dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi doksan dört nokta kırk dört oldukça yüksek. Ben doksan altı doksan yedi hatta Marmara Holding'de yüzü gördük arkadaşlar ama sonra Marmara Holding'in Marmara'sı da kalmadı gördüğümüz kadarıyla. Onun için bu tür hisselere dikkat etmek lazım. İyi günler diyorum, sağ olasınız.